Umarım iyidir yayın. Arkadaşlar yayın ve ses iyiyse ben hiç e, bekletmeden herkesi başlayayım. Arkadaşlar ses ve görüntü net mi? Şöyle şey yapayım biraz. Net demişler. Tamamdır. E, birazdan insanlar gelsin. Şurada dört yüz beş kişiyiz. Birazdan şimdi bildirimler gitsin arkadaşlar herkese. Ondan sonra da başlayalım. Aleykümselam. Merhabalar. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Denizli'ye her yere selam olsun. <laughs> Hayırlı akşamlar, merhabalar. <clears throat> Neyse, e, en azından yüz kişiyi geçtik. Zaten artıyor yayın e, sayısı. Ben hiç fazla uzatmayayım zaten e, herkes seyreder. Evet, klişe <laughs> bir girişle başlayalım. E, böyle başlamayı ben yeğliyorum. Huzuru hazırın cemiyeti irfan, laindir, kafirdir, dinsizdir şeytan. Şeytanın lainine, kafirine, dinsizliğine, Rahman'ın biline eyvallah dostlar. Sol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla başlamak sünneti irfandan olsa gerek diyelim. Ve bugün Cuma günüydü. Bir kez daha herkesin Cuma günü mübarek olsun. Ve mübarek Muharrem ayı tüm Müslümanlığa, tüm İslam'la hayır, hayırlara vesile getirsin inşallah. E, Muharrem ayındayız. Hicri e, yılbaşındayız. E, o yüzden hani e, birlik, beraberlik zamanlarının en güzel olacağı zamanlardayız. Yeni gelenler de hoş geldiler arkadaşlar. Sefalar getirirler. Evet, konuşulacak çok şey var. Bugün sizlerden özellikle e, Instagram üzerinden çok e, mesaj geldi. Buna istinaden Instagram'da bir yayın yaptım. En azından burada olanlar, bilmeyenler için bir kez daha konuşacağım. Malatya ile alakalı e, birçok özellikle yerel basına, Malatya basınına yansımış iddialarla ortaya çıktı bazı şeyler. E, sizlerden de bu habere istinaden işte sen ne diyorsun, e, onlar öyle diyor, böyle diyor. Hiç sevmediğim muhabbet ama e, son kez bir kez daha tekrarlayayım arkadaşlar. Malatya ile alakalı on Nisan iki bin yirmi iki tarihinde bir geniş bazı bir harita hazırlamıştım. E, Pütürge segmentinin daha ilerleyen zamanda kırılabileceğini, işte Çelikhan, Erkenek o kısmın ben hani daha sonra e, hani Pütürge depreminden sonra olabileceğini, Pütürge segmentinin e, Doğan Yol Sivrice depreminde kırılan segmentten daha küçük olduğunu, yani yirmi beş kilometre otuz kilometreye yakın bir segment kırıldı Doğan Yol Sivrice depreminde iki bin yirmideki, Ocak iki bin yirmideki. E, Pütürge segmenti buna benzeyen aynı kol üzerindeki segment ama Şöyle bir şey diyeyim. beş küsürlük birçok deprem üretti. dört küsürlük birçok deprem üretti. Hani e, altı nokta altı deprem olacakmış, peşine erkenek e, kısmı kırılacakmış gibi birçok iddia atılmış. E, ben şahsen katılmıyorum. E, Pütürge ile alakalı e, özellikle demiştim. on Nisan günü sizlerle de paylaşmıştım hatta. O segmentin üreteceği, üretebileceği en büyük değer altı nokta üç arkadaşlar. Tabii ki bizim ülkemizde beş küsürlük deprem bile e, binalarda hasara neden oluyor ama e, tabii ki dikkat etmek lazım. on yedi Ağustos'un seneyi devriyesi yaklaşırken, yirmi dördüncü yirmi dördüncü senesi yaklaşırken tabii ki ortaya birçok e, iddia, birçok haber atılacak. E, fazla sürmeyecek arkadaşlar. iki üç gün sonra Marmara ile alakalı da yazılar okuyacaksınız. Emin olun buna. İstanbul depremi geliyor diyecekler. E, tabii ki olacak. Tabii ki bu hani kaçınılmaz, kaçınılmaz bir son ama e, bir insan bir şey bildiği halde, e, madem bir tehlike gördüğü halde, e, bu ortaya konulduğu halde bile bile lades demek bu ülkede ne kadar mantıklı, onu da varın siz düşünün. Marmara depreminin olacağını herkes biliyor. Kahramanmaraş bölgesinde bir deprem olabileceğini herkes biliyor. E, Bingöl'de bugün çok büyük bir deprem olacağını herkes biliyor ama sadece bilmekten öte gidemiyor. E, o yüzden e, kuru kuru ezber yapmaya ya da balık hafızalarımızı bir kez daha böyle kaos e, dolu haberlerle doldurmaya, ne bileyim, çok garip geliyor bana bu ülkede bazı şeyleri e, konuşmak. Neyse, fazla sözü uzatmayayım. E, çünkü fazla sivri dilli oluyor. Birileri rahatsız oluyor. Ondan sonra çıkıp bana üç günlük dört günlük ömrüm var diyorlar. Fazla yaşamazsın diyorlar. O yüzden e, yine kitabın ortasından konuşacağım. E, sorun değil. Önemli de değil. Bir canım var. Allah'a ödenecek bir can. O yüzden e, kimseden, Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Bu işi o yüzden yapıyorum. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Sizden gelen birçok videolar vardı. Mesajlar yok. Var. Ee, Bursa ile alakalı Bursa'da toplu balık ölümleri meydana gelmiş. İşte barajda. Ee, Marmara Güney ile alakalı mesajlar geldi. Bursa ile alakalı bir şey diyor musun? Ya da balık ölümleri bir şeyi anlatıyor mu bize derseniz eğer. E, geçen gün bir çalışma yapmıştım. İnegöl, e, Gürsu aralığında. Burada bir anomali vardı. Belki buna istinadendir ama Bursa merkezli şu an için ben büyük bir deprem beklemem. E, iki onda altı, üç onda dokuz değerler çıkar. İşte bu bölgede, özellikle bu bölgede ama dört onda üçü geçecek ben bir değer e, gerçekten hani şahsen beklemiyorum. O yüzden Bursalılar e, bana birçok video atmıştı. E, fotoğraf atmıştı. Yayında problem var abi demişler. Yayında problem var mı arkadaşlar? Olabilir arkadaşlar. Şimdi Ege Deniz'den de bahsedeceğim. Konuyu dağıtmayın. Tamam.
Ee, Bursa ile alakalı düşüncem bu. Ee, genel olarak bir şeylerden bahsedeceğim. Ondan sonra kafamdaki her şeyi size anlatacağım. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Amasya Merzifon'da da ben e, canlı yayın açmadan küçük bir deprem olmuştu. Merzifon Amasya bölgesinde e, Orta Karadeniz hattında bir hareketlilik bugün yarın olma ihtimali var. Buradaki değerde dört nokta iki geçmez ama Amasya bölgesinden ya da Tokat bölgesinden e, işte üç onda altı, dört onda bir değerler çıkarsa buna da şaşırmamak lazım. Ege Denizi az önce birisi yazmış ya e, üç küsürlük deprem olmuş diye. Arkadaşlar Ege ile alakalı <laughs> yine ortaya birçok iddia atılıyor. Kuşadası'ndaki depreme benzeyen bir şeyler bulmuşlar. İşte yine deprem geliyormuş. Ege Denizi'yle alakalı şunu söyleyeyim. Yunanistan bu hafta ve sonrasında aktifleşirse sismik olarak e, özellikle bizim Ege Denizi açıklarında Sakız Adası ve Midilli Adası güneyi ve kuzeyi olmak üzere iki bölge, iki alan e, hareketlenebilir. Burası birisi Ayvacık açıkları, birisi de e, Sakız Adası'yla Midilli Adası'nın tam e, aralığı diyebiliriz. Buradaki depremde dört nokta altıyı geçmez arkadaşlar. Ege açıkları canlanırsa İç Ege'de ondan sonra canlanacaktır. Onu da duruma göre konuşuruz. İç Ege canlanırsa da az çok öğrenmişler vardır. İşte Manisa'sıydı, Balıkesir'iydi. Özellikle o bölgeler küçük küçük mikro depremler ya da hissedilir depremler yaşama ihtimali var. Bu da dört küsürlük depremleri aşmaz şu an için e, düşüncem bu. <clears throat> Geçen Antalya Körfezi açıklarında bir deprem oldu. Biliyorsunuz. E, kimse belki hissetmemiştir ama Allah da hissettirmesin. dört nokta dört büyüklüğünde bir depremdi. E, yaklaşık yirmi beş kilometre bir derinlikte olan bir depremdi. Antalya'nın önündeki e, kısımlar e, nasıl diyeyim ben size? Çöküntü depremler meydana geliyor orada. Orada bir yay var zaten. E, orayla alakalı da şöyle söyleyeyim. Özellikle Antalya Akseki bölgesi, Konya tarafına doğru o kısım incelenmeli arkadaşlar. Hani e, çok aman aman bir deprem üretmez ama e, Antalya kısmının o yani o bölümünden daha ilerleyen zamanlarda en azından Ağustos periyodunda e, hissedilir bir deprem gelse dört nokta bir, dört nokta üç, dört nokta altıyı geçmeyecek bir deprem. İnanın şaşırmam. O Konya bölgesi de dahil onun da e, ekleyeyim. Yatıyoruz, kalkıyoruz, doğu diyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. E, laf koyanlar da var. Kahramanmaraş Akdeniz'de işte depremcisin ama coğrafyadan haberin yok diyenler var. Kahramanmaraş tabii ki Akdeniz'de ama Doğu'yu ilgilendirdiği için ben elimden gel-, geldiği kadar Doğu ile beraber konuşuyorum. Maraş'ta arkadaşlar üç günde bir, iki günde bir, bir günde bir neyse arada hissedilecek depremler yaşıyorlar. E, tabii ki kötü bir durum. Tabii ki kötü bir algı. E, kötü bir psikoloji. Depremi yaşayan biri olarak söyleyeyim. E, ortaya atılan o kadar da iddia olunca ister istemez insan içinden çıkamıyor bazı şeyler. Tabii ki Ahmet Yakut her şeyi bilmiyor. Tabii ki Ahmet Yakut her depremi bilemeyecek. Geçen de bahsetmiştim ama e, arkadaşlar bugün saat on altı yirmi iki civarlarında İRİS istasyonlarından aldığım bir parametre var. Doğu ile alakalı. Bu nereye etkileyecek bilmiyorum ama e, Maraş'ı mı, Bingöl'ü mü, yoksa sınır hattımızı mı? E, ucu açık da konuşmak istemiyorum. Muğlak cümle de kurmak istemiyorum ama hissedilir. E, dört nokta sekizi geçmeyecek bir deprem anomalisi gibi geliyor bana. Bakın bunu ben soyut olarak söylüyorum. Kesinlikle ifade etmez ama İRİS istasyonlarına elimden geldiği kadar güvenirim. E, binlerce parametresi var elimde. Binlerce e, çözümleme var. Ama bu özellikle doğuyu biraz gösteriyor. O yüzden doğu sınırlarımız başta olmak üzere Maraş, Bingöl ve o kısma iyi bakmak lazım. dört nokta sekizi geçmeyecek bir deprem ama ya da beş geçmeyecek bir deprem ama dikkat etmek lazım. Özellikle şu üç dört gün içinde arkadaşlar bu kadar söyleyeyim ben size. Ee, Erzincan demiş bir kardeşimiz. Erzincan değil de arkadaşlar Erzurum, Horasan, Erzurum, Şenkaya ve Kars bölgesiyle alakalı bir şey söyleyebilirim. Bu bölgede aktifleşebilme imkanı var. Son Gürcistan depremlerinden sonra, son Ermenistan depremlerinden sonra bölge ne kadar üretir? üç nokta sekize kadar normal değer, yani bir nokta sıfırdan üç nokta sekize kadar normal değer deprem üretir. Ama bölgenin üreteceği en büyük deprem dört nokta altı olarak gözüküyor arkadaşlar. O kısmı da dikkat etmek lazım. Ağustos ayı Twitter'da da atmıştım. Ağustos'un ilk günü. Ee, ülke için hem doğusuyla hem batısıyla bir hareketli geçecek diye. Ki böyle de gözüküyor. Hem doğudan geliyor hem batıdan geliyor. Ee, dikkat edilmesi gereken yerler var. Ya dikkat edilmesi gereken yerler var diyorsun. Ee, ne bileyim öyle diyorsun, böyle diyorsun. Olacağı varsa olacak zaten. Tedbirli olmak lazım. Doğru. Ee, tedbir ne kadar alınır bilmem. Bugün de bahsettim. Bir kez daha söyleyeyim. Ee, bakın arkadaşlar. Bu ülkede binlerce kişi, hatta on binlerce kişi asgari ücretle geçiniyor. dört bin lirayla beş bin lirayla iki çocuk, üç çocuk okutup e, hani yaşamaya çalışıyorlar bu insanlar. Yani ben de fazla böyle hani çok aman aman bir insan değilim ama Allah için kitabın ortasından konuşmak lazım. Siz şimdi böyle yaşayan bir topluma, e, ucu ucuna yaşayan, ucu ucuna geçinen bir topluma, nüfusun yüzde yetmişi bankalara borçlu olan bir topluma, Kalkıp da deprem bilincinden, sağlam evden, sağlam binadan bahsetmek çok komik oluyor. Gerçekten depremi yaşayan biri olarak da söyleyeyim. on yedi Ağustos'ta yaklaşıyor. Kalkıp iki üç gün sonra herkes çıkacak televizyona. O afilli cafilli insanlar, profesörler, hocalar. Hepsinden Allah razı olsun ama yine ezber yapacağız. Ezberden öteye gidemeyeceğiz. Ta ki bir gün deprem kapıyı çalana kadar bu ülkede. Allah sonumuzu hayretsin. Sadece ezberden öteye gidemiyoruz. Ee, o yüzden e, yanardağ patlaması Türkiye, Yeni Zelanda'daki yanardağ patlaması Türkiye etkilemez arkadaşım. Biraz Pasifik'i biraz canlandırır. Ee, Avustralya kısmını, o kısımları biraz canlandırır. Özellikle Güney Pasifik'i canlandırır. Ee, bundan bahsetmek lazım. Marmara hakkında bir şey söyledi mi? Konuşacak mı? <laughs> Onu da söyleyeyim. Ee, Marmara ile alakalı ya da diğer yerlerle alakalı bir konuşmak gerekirse. Ee, Erdek açıklarında depremler oluyor. Ee, hem orta segment hem batı segment demiştim. Yani Tekirdağ açıkları ve orta segment, yani Büyükçekmece, Erdek açıkları, o kısma bakmak lazım. Ee, bu biraz gösteriyor ki Ayvacık açıklarındaki depremlerle birlikte Balıkesir özellikle kuzeyini, yani Marmara'nın güneyini bayağı bir sıkıştırıyor orası. Bu ilerleyen hatta bu ilerleyen süreçte ben o bölgeden bir kez daha hissedilir bir deprem beklerim. O yüzden dikkat etmek lazım. Özellikle Marmara güneyine. Ha, burada ne var? Çan, Biga, her zaman diyorum. Çan, Biga, Manyas, e, Gönen kısmı da dahil hissedilir bir deprem daha gelme ihtimali var. Bu sene büyük deprem var mı? Bekliyor musun? Ediyor musun? Şöyle e, garip garip sorular geliyor. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, büyük deprem bekliyorum. Bu şahsi fikrim. Nerede beklersin, ne eder, nerede edersin? Ben de söyleyeyim. Ben de sizi korkutayım. Ben de büyük e, başlıklar attırayım. Sorun değil. Beşlik, altılık depremler, yedilik depremler e, bu ülkenin kaderi ama hani o kadar sismik boşluk alan var ki. Bingöl bunların başını çekiyor arkadaşlar. Bingöl, Muş Ovası. Bunların başına geliyor. E, en dikkat edilmesi gereken yerler arasında burası geliyor. Van bölgesi keza öyle. E, Kahramanmaraş'ta yatıp kalkıyoruz. Keza öyle. E, bunlar tabii ki büyük deprem üretecek yerler. Denizli, Aydın Arılı öyle. E, daha büyük hani buralar altı küsürlük depremler, beş küsürlük depremler üretecek yerler arkadaşlar. Öyle şeyler değil ama hani soyut olarak ben size elli tane yer sayayım. Bugün beş ya da üzeri deprem olabilecek yerler. Ee, ama saymaktan öteye geçemem ki. O kadar diyeyim ben size. Marmara Denizi içinde bir şey bekliyor musun? Hayır. Ben Marmara Denizi içerisinde dört nokta ikiyi, dört nokta üçü geçecek bir ani bir şey olsa da beklemem. Özellikle diyorum ya, Marmara güneyine bir baskı var. O kısma iyi bakmak lazım. Biga, Çan, e, Manyas, Gönen hattına.
Diyeceklerim bunlardan ibaret. Adapazarı'nda bir be- beklentim yok. Muş tarafında şu an için bir beklentim yok. Ama Erzurum tarafındaki depremlere dikkat etmek lazım. Ankara'da bu aralar çok yılan haberi alınıyor. Dikkat etmek lazım. Ee, bölge yakın çevresi incelenmesi lazım. Kahramanmaraşlı olarak sağlam bir deprem hazırlıklı olalım mı? Her zaman sadece Kahramanmaraşlılar değil arkadaşlar. Marmara'da oturanlar da, Bingöl'de oturanlar da, Kahramanmaraşlar da her zaman depremlere hazırlıklı olmalıyız ama bu depremlerin devam edeceğini ben geçen canlı yayında söyledim. Mikro depremlerin peş peşe geleceğini söyledim. Ee, kalkıp aynı soruları tabii ki soruyorsunuz, korkuyorsunuz, anladım da. Ben bugün bir kez daha söyleyeyim. on altı on, yani on altı on, on altı yirmi civarında ben Doğu, e, İris'in Doğu istasyonundan, e, Bingöl istasyonundan, Bit, pardon, Bitlis Güroymak istasyonundan bir veri aldım. E, bu veri e, büyük ihtimalle Doğu ya da işte Kahramanmaraş bölgesinin hissedilir bir deprem, dört yüzlük bir depremi yaşayacağını gösteriyor. Bunu zamanla göreceğiz zaten. E, en doğrusunu bilen Allah, e, bunların ötesini bilemem. Çok gerginsin. Yok, gergin değilim. E, yayın öncesi bazı görüşmelerim oldu. E, bunlarla alakalı fazla renk vermek istemiyorum. Buraya dimdik çık-, çıkıp buraya dimdik, e, kapatmak istiyorum. Yeri geldiğinde geçen Aykut abiyle de konuşmuştuk, depremci. Aykut Islakoğlu'yla da. Ona da dedim. Size de söylüyorum. Hepiniz benim canımsınız, ciğerimsiniz, vatandaşımsınız, milletimdensiniz, insansınız ya. Her şeyi geçtim. Ee, bazı şeyleri zirvede bitirmek lazım. O zirvenin hazırlığı da geliyor. Ee, doğru söyleyeyim, dokuz köyden kovuyorlar bu ülkede. Ee, ama ne olursa olsun savaşacağım. Tek başıma savaşacağım. Bir referansım var mı? Allah var. Bir de edilen gerçekten karşılıksız dualar var. Onlar da bana yetiyor. Ee, Bolvadin'de falan şu an için bir şey beklemiyorum arkadaşım. Halil, Halil Bey. Ee, diyeceğim bunlar arkadaşlar. Gerçekten bu. İzmir açıklarıyla alakalı söyledim. Ee, dinlersiniz bir daha. Var mı başka bir şey? Yok, tadım kaçmıyor ya. <laughs> Allah razı olsun. Allah yanında olsun ya. Gerisi hikaye arkadaşlar. Tamam. Malatya ile alakalı, alakalı düşüncemi en baştan söyledim. Ee, hepiniz de Allah'a emanet olun. Ee, düşüncem bu. Ahmet abi her üç senede Türkiye'de bir deprem oluyor. Bu sene de deprem senesi arkadaşlar. O yüzden bakın ee, geniş anlamda bir şey söyleyeceğim. Kasım'a kadar dikkat etmek lazım. Özellikle Doğu için. Tamam. Ee, ucu açık konuşmayı sevmiyorum ama vakti geldi mi de önünüze çıkıp çatır çatır konuşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Ee, ucunda ne olursa olsun. Dedikleri gibi ölüm de olursa olsun. Vereceğim bir can borcum var, o da Allah. Ee, Allah istemekten sonra da zaten bir şey olmuyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah. Allah razı olsun herkesten.